Her günkü gibi davran. Yoksa çok üzüleceksin.
Merhaba. Yarım saattir seni bekliyorum kapıda. Tam aramak üzereydim artık. Bu sana. Ayşegül. İyi misin sen? Bak sakın bana nereden çıktı bu çiçek diye sorma. Hani dün akşam hatırladın mı? Allah Allah. Korktuğum başıma geldi galiba. Ayşegül. Bak sakın bana dün akşam ne olduğunu hatırlamıyorum deme. Okula gelirken bütün yol boyunca bunu düşünmenden korktum.
Yo yo hatırlıyorum Selim. Hiç hatırlamaz olur muyum? Ay böyle bir şey unutmam mümkün mü hem zaten? Ayrıca benim hiç aklımın ucundan geçmezdi bizim dün konuştuklarımızı unutman.
Ne bileyim, hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Daha doğrusu ikinci defa.
Birincisi kimeydi?
Sana hani sizin kapının önüne gelip gözlerimi kapatıp sana çıkma teklif etmiştim. Ama sen cevap vermemiştin.
Hadi biz şimdi tıp sihri yapalım ve susalım.
Peki, hazır mısın?
Hazırım.
Dön bakalım hadi.
Tamam.
Şimdi ellerimizi birbirimizin ağzını kapatacağız.
Hı hı.
Ellerimizle. Sonra 3 kere önce sağdan sola, 3 kere sonra soldan sağa, 3 kere kafamızı çevireceğiz. Tamam mı?
Ne haber Ayşegül? Biliyorum şaşırdın. Şimdi içinden gecenin bu saatinde ne işin var burada diyorsun. Aslında bu soruyu yarın soracaktım. Ama yarına kadar bekleyemedim. Kusura bakma Ayşegül, bekleyemem. Şimdi sormak ve cevabını duymak zorundayım. Zaten cesaretimi zor topladım. Bu benim hayatımın en önemli anı. Bak, şimdi gözlerimi kapatıp soracağım. Benimle çıkar mısın? Bak, eğer cevap vermezsen anlarım. Yani belki de ben ümitlendim. Yani belki de daha vakti değil. Anladım. Beni üzmemek için hayır da diyemiyorsun. Tamam, unut bunu. Söz, bir daha bu konuyu hiç açmayacağım. Yarın bu akşam hiç yaşanmamış gibi hayatımıza devam edelim.
Yarın okulda görüşürüz. Hatırladın mı?
Evet. Aslında orada cevap vermek istemiştim sana da bir türlü konuşamıyordum.
Niye?
Çünkü...
Tamam Ayşegül, söylemek zorunda değilsin.
Yok yok, cevap vermek istiyorum. Ama bir türlü konuşamıyorum. Neyse boş ver, hem geçmişte kaldı değil mi?
Evet ama sen yine cevap vermedin. Ben sana bir sakıncası var mı diye sordum. Sonra sen bayıldın. Yani bilemiyorum.
Ha, yok yok. Yani yok dediysem bir sakıncası yok. Yani yoksa var. Yani sakıncası var değil. Yani öyle bir şey var yani. Senle ben... Evet.
O zaman al bunu. Hadi koş.
Koş koş.
Ayşegül. Ya istersen sınıfta pek belli etmeyelim. Şimdi arkadaşlar...
Olur. Hem ben zaten çok utanırım.
Ben de. Yani şimdi arkadaşlar bakar. Ondan sonra...
Sonra gülüşürler.
Ama bak sakın yanlış anlama. Saklamak istediğimden değil.
Yok yok canım, ben yanlış anlamıyorum. Hem ben de zaten aynı şeyi düşünmüştüm.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Buyur.
Tamam. <clears throat>
Ve işte karşınızda okulumuzun birbirine en çok yakışan çifti Ayşegül ve Selim. Ya. La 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 la. Buyurun şöyle sıranızı alayım. Buyurun buyurun. La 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 la.
Hadi ya. Alkış alkış.
Baksana ne güzel yapmışlar.
Alkış.
Darısı başıma. Ay ne romantik. Aa, ay ne yapıyorsun?
Sakarsın kızım sakar.
Acıdı mı?
Bu ne gürültü?
Çok pardon, acıdı. Tamam iyi.
İlim İrfan yuvası burası, çocuk yuvası değil.
Kalbe bakar mısın, bizim için yapmışlar.
Okul burası, okul.
Ağır olun abicim be.
Dersimiz neydi bizim? Biyoloji değil mi? Durun tahmin edeyim. Bitkilerde fotosentez. Ya da hayvanlarda kalp nasıl çalışır? Ha?
Göstereyim ben sana nasıl çalışır.
Selim.
Göstereyim bence ha?
Ya Selim dur yapma. Dur diyorum.
Şşt, durun yavrum, ayrılın ayrılın. Ne yapıyorsunuz burada? Ayrılın. Ne oluyor yavrum burada? Ne yapıyorsunuz?
Vallahi bizi bilmem de bazıları sınıfta düğün yapıyor.
Ne düğün yavrum? Yani 2 dakika derse geç kaldım. Hemen düğün dernek kurmuşsunuz. Aa, ne kadar meraklısınız böyle eğlenmeye ya. Geç yerine geç. Geç anne.
Selim gel.
Geç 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 geç.
Gel canım.
Bak bak geç. Geç yerine. Geç yavrum geç. Geç anne. Geç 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 geç. Yavrum Tuğçe nerede?
Uf hocam bilmiyorum ki. Birlikte girmiştik sınıfa.
Ama şu güllü sırayı görünce kaçtı.
Hangi sırayı?
Güllü hocam.
Yavrum nedir bu?
Benzin.
Nasıl benzin?
Kurşunsuz benzin.
Kızım delirtme beni. Ne yapıyorsun sen? Bir elinde benzin, bir elinde kibrit. Yakacağım bu sıraları, yakacağım diye bağırıyorsun.
Hocam malum kış geldi. Sınıflar soğuk oluyor. Benim de gönlüm arkadaşlarımın üşümesine razı olmadı. Bir şeyler yakarak sınıfı ısıtmak istedim. Konu bundan ibaret. Ahşap deyince de insanın aklına ilk başta sıra geliyor.
Haklısın yavrum. Çok haklısın. Doğalgaz sıkıntısı var. Çok pahalı. Para yetiştiremiyor devlet. Okulda çocuklar donuyor değil mi yavrum? Ne yapacaksın? Ben de bilmiyorum.
İşte hocam sorunun çözümü bende. Madem devlette okulları ısıtacak kadar para yok ama sıra var. <laughs> Ne demişler? Parayla değil, sırayla.
Evet çocuklar, var mı bu formülle alakalı sorusu olan?
Hocam!
<laughs>
Çok pardon Toygar.
Ne gülüyorsun?
Ben mi güldüm?
Bak bir de yalan söylüyor. Varsa bir derdin gel dışarıda paylaşalım kozlarımızı ha.
Paylaşalım.
Selim yapma. Selim.
Dur Toygar evladım. <laughs> Hiçbir yere çıkmıyorsunuz, tamam mı?
Vallahi bana uyar. Burada da hallederim de kız arkadaşı var yanında, rezil olmasın.
Bir dakika bir dakika. Sen kimi rezil ediyorsun bakalım ha?
Seni.
Aman aman evladım yavrum, tamam tamam. <laughs> Çocuklar, çocuklar burası okul, boks ringi değil. Yapmayın böyle. Buraya bilgi öğrenmeye geliyorsunuz. Birbirinizin kafasını gözünü yarmaya değil. Değil mi çocuklar? Hadi geçin bakalım.
Çok doğru söylediniz hocam. Kavgasız toplum istiyoruz.
Evet.
Aa!
Ya bak gördün mü?
Evet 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 istiyoruz.
Hadi evladım. He?
Kusura bakmayın geciktim. Okulumuzun ısıtma problemine çözüm bulmakla meşguldüm de.
Aferin yavrum sana. Aferin. Gördünüz mü?
Tuğçe ne yapıyorsun? Sus sonra anlatırım.
Arkadaşınız okulumuzun menfaati için bilimsel çalışmalarda bulunuyor. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Birbirinize didişip vaktinizi boşa harcıyorsunuz. Örnek alın biraz, örnek. Hadi. <laughs> Hadi oturun yerinize. Hadi, hadi yavrum. Hadi oğlum. Hadi evladım.
Ne oluyor ya?
Ne var? Oturamaz mıyım? Tapulu malı mı bu sıra? Hocam!
Bu ülkede istediğimiz yerden dersi dinleyebilme özgürlüğümüz yok mu? Öyle değil mi?
Var yavrum var, olmaz mı? İşte geleceğin örnek Türk kadını. Çocuklar hepiniz arkadaşınıza örnek alın. Ne yapıyor? Kendisi okulumuzun menfaatleri için çalışıyor. Bilimsel deneylere katılıyor. Ülkesinin menfaatleri ve halkının hakları için savaşıyor. Tuğçe'ye kocaman bir alkış. Ah!
Çok pardon, çok pardon.
Her zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.